Baştan sona villa modellemesi gerçekleştireceğiz. Villa modellemesinin iki boyut çizimini hatırlarsanız önceki bölümlerde mimari proje çizim ve cephe çizim derslerinde anlatmıştık. Bunları gerçekleştirmiştik. Buradaki projeyi referans alarak üç boyut modelleme gerçekleştireceğiz. Tabii üç boyut modellemede bu villa projesinin diğer görünüşlerine, cephe görünüşlerine ve plan görünüşlerine ihtiyacımız var. Bu nedenle ben buradaki aynı proje olmakla beraber buradaki villa projesini kullanacağım. E, referans olarak bu projeyi baz alacağız. Bu projeyi yirmi altıncı bölüm çalışma dosyası içerisinde eğitim setimizin bulabilirsiniz. Bunu açıp referans olarak kullanabilirsiniz. Öncelikle perspektifi bakış açıya geçerek buradaki işleme geçeceğim. Tabii bunun için e, üç boyut görünüşte View Cube e, şu anda kapalı duruyor. View Cube'yi açalım. Bunun için View menüsüne gelelim. View Cube'yi açıp kapatalım tekrar. Ardından View Cube simgesine tıklayarak perspektifi bakış açısına geçiyorum. Ana taba geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi proje şu anda hazır. Pencereyi her zamanki gibi e, böleceğim. Bu sefer iki e, görünüşe bölmem bana yeterli olacak. Bunun için e, Visualize tabına geçip Viewport Configuration'ı to Vertical yapıyorum. Bir taraftaki pencereyi plan görünüş yapayım. Buradan üst görünüş diyorum. Üst görünüş olarak bunu gerçekleştirdim. Şimdi üç boyut modellemede bazı e, layer'lara ihtiyacım yok. Mesela görmüş olduğunuz ölçülendirmelere, akslara ve yazılara ihtiyacım yok. Ben buradaki ölçü ve layer'ların bir kısmını gizleyeceğim. Öncelikle Layers'a gelelim. Layer Properties Manager'ı açalım. Buradan hangilerini gizleyeceğiz? Ölçü layer'ını gizleyeceğiz. Ardından tarama layer'ını gizleyeceğiz. Aksları gizleyeceğiz. Tefrişi gizleyeceğiz. Taramaları gizleyelim. Şimdi bakalım. Bu kadar layer'ı gizledikten sonra neler kalıyor? Buradaki korkulukların bir kısmını başka layer'larda olduğu için bunlar gizlendi ekranda. Bakalım korkulukları hangi layer'da oluşturmuşuz. Tekrar buraya gelip tarama layer'ından bir tanesini açalım. Evet, korkuluklar tarama layer'ların içerisindeymiş. Buradaki tarama layer'ı kalsın bu durumda. Burası yazı layer'ı. Buradaki nesnelerde yazı layer'ı. O halde yazı layer'ını de gizleyeyim.
Kapatıyorum yazı layer'ını da. Ve böylece plan projem bu şekilde net haliyle ortada duruyor. Şimdi en alt kattan başlamak suretiyle, yani su basmanlıktan başlamak suretiyle projemi oluşturmaya başlayacağım. Hatırlarsanız su basmanlık burada oluşturmuştuk. Su basmanlığın yüksekliğini baz alarak işleme başlayalım. Burası doksandı. Şöyle yapalım. Yeni bir layer ekleyelim. Su basmanlık diyelim. Rengi bu şekilde sarı olarak kalsın. Ardından üst görünüşe geçiyorum. Buradan bir tane box'la su basmanlığı oluşturacağım. Su basmanlık hatırlarsanız sadece buradaki proje için geçerliydi. Yani giriş katının e, buradaki garaj kısmı hariç projenin, binanın veyahut da villanın artık üzerine oturduğu alan için geçerliydi. Şurada da net olarak göreceksiniz. Bakın garaj bunun dışında kalıyor. Şuradaki perspektif ekranı da yaklaştırayım bu şekilde. Ardından plan görünüşe geçiyorum. Ve buradaki çapraz noktalara buraya tıklıyorum. Ardından ikinci noktam burası. Yani tam binanın altını kapatacak şekilde. İki noktaya tıkladıktan sonra yüksekliği doksan enter yapıp buradaki nesneyi oluşturuyorum. Şimdi bu tarafta görünüşünü konseptual yapayım ki net olarak görelim. Nesneyi oluşturduk mu ona bakıyorum. Şuradan şu nesneyi oluşturmadık sanırım. Tekrardan box diyorum. Şuradaki çapraz nokta birinci noktam, ikinci nokta burası. Ardından yüksekliği doksan enter yapıyorum. Şimdi ekranda görünecek. Z enter, all enter diyelim. Ekranda görünmüyor. Çalıştığım layer'a bakıyorum. Bakın varsayılan layer ölçü layer'i, bu nedenle görünmüyor. Layer'ımı, ölçü layer'ini açarsanız şu anda iki tane su basmanlık çizdiğimi göreceksiniz. Bunu bir tanesini seçiyorum, siliyorum. Diğerini seçtikten sonra Quick Properties açıkken layer'ı buradan su basmanlık olarak değiştiriyorum. Ve böylece su basmanlık değerini kullanarak, daha doğrusu kullanamayarak bu durumda oluşturduk. Sonradan e, nesneyi transfer ettik. Buradaki ölçüleri tekrar gizlemek için ölçü layer'ın üstüne tıklayarak ölçüleri gizliyorum. Şimdi su basmanlık kısmını oluşturduk. Su basmanlığının devamında görmüş olduğunuz gibi burada e, merdiven kısmı var. Merdiven kısmını oluşturmamız gerekiyor. Bunun için tekrar box komutuna tıklıyorum. Bu işlemi perspektiften de yapabilirsiniz. Ya da üst görünüşe geçip Buradan da gerçekleştirebilirsiniz. Üst görünüşte buradaki kolonların olduğu hizadan tıklayarak şuradaki noktayı referans alayım. İkinci referansım burası. Yükseklik değerini doksan enter yaparak merdiven alanında bu şekilde tayin ediyorum. Burası sahanlık. Buradan da bu şekilde nesneyi oluşturmuş olalım. Aynı şekilde burada ön tarafta merdivenler var. Merdivenleri oluşturmamız gerekiyor. Yan tarafta da merdivenler olacak. Şurada basamaklardan iniyor. Bu kısımda eksik kalmış. Bunun için yeni bir layer daha ekleyelim. Bu layer'ları eklememin nedeni merdiven layer'imiz vardı herhalde. Tekrar kontrol edelim. Merdiven diye bir layer ekliyorum. Rengi farklı. Bunu üstüne tıklayarak aktif hale getiriyorum. Şimdi merdiven basamaklarını oluşturmaya başlayacağız. Merdiven basamaklarını oluştururken buradan ön görünüş ve yan görünüşü kullanabiliriz. Mesela şuradaki yan görünüşü kullanırsak merdiven basamaklarını çok rahatlıkla oluşturabiliyoruz. Bunun için buradaki alanı komple seçtikten sonra Copy Selection'la şöyle aşağı doğru indireyim. Bu kısmı sileyim. Buradaki nesneleri de birleştireceğim. Şimdi merdivenimizin olduğu kısma dikkat edelim. Merdiven e, tam şu kısımdan başlıyor. O halde buradaki çizgileri de kısaltalım. Şu şekilde. Ardından ön görünüşten bakalım. Ön görünüşte merdivenin uzunluğunu kontrol edeceğim. D I Enter. Dist komutunu hatırlarsanız uzunlukları ölçüyorduk. Mesafeleri üç yüz doksan olacak. üç yüz doksan kadar bir uzunlukta bu merdivenimiz. Şöyle yapalım. Yan görünüşte merdiven layer'ı aktif. Buradan Push Pull komutu, ardından şimdi nesneyi seçeceğim.